İlkokulda imam olmak istiyordum.
Unicorn sence yaratıcı mı?
Unicorn bir tanrıça. Ben Unicorn'un oğluyum.
Yani senin annen bir at, öyle mi?
yedi yaşındayken içimde Unicorn'un çağrışımını hissettim. sekiz yüz on üç senedir yetkili olarak görev yapıyorum bu inançta.
Sen peki bilgi geldiğinde yaymakla mı görevlisin?
Evet, tebliğ ediyorum onu şu an sizlere. bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım.
Peki bin dokuz yüz sene öncesini hatırlıyor musun?
bin dokuz yüz sene öncesini evet hatırlıyorum. Meksika'da bu inanç daha yaygın. Yaklaşık yedi kat.
Uyuşturucu serbest galiba orada.
iki bin yirmi altı Ocağın on sekizinde sayımız on üç milyona ulaşacak. Sadece Türkiye için.
Yer altında kalmaya devam edin.
Evet efendim, Yeraltına hoşgeldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Serimiz devam ediyor. Bugün yine farklı bir dine mensup olduğunu iddia eden bir kardeşle birlikteyiz.
Ben Mert Pinkman. Dünyevi yaşım yirmi. iki bin üç Konak doğumluyum.
Dünyevi yaşın yirmi.
Evet.
Artık alışılagelmiş bir şey. Peki başka bir yaşın var mı?
My Little Pony yaşım var. bin dokuz yüz seksen dokuz.
O nedir ya?
My Little Pony yaşım. Benim inanışıma göre sekiz yüz on üç senedir yetkili olarak görev yapıyorum bu inançta.
Bu soruyu ciddi ciddi merak ederek soruyorum ve senden de lütfen dalgaya vurmayacak ve trollün peşinde koşmayacak bir cevap istiyorum.
Hı hı. Evet.
Hakikaten orijinalinde bu musun, yoksa şu anda kamera karşısında bir troll yapıp dikkat çekmeye mi çalışıyorsun?
Hayır, orijinalimde böyleyim. Günlük yaşamımda.
Peki seni ne olarak görelim? Dini inancın nedir?
Pembe görünmez unicorn tanrısı, tanrıçasına inanıyorum. Onun oğluyum.
Görmediğin bir şey pembe nasıl olarak adlandırabiliyorsun?
Siz göremiyorsunuz. Ben Layer iki katmanındayım. Onunla bizzat iletişime geçiyorum. Maddesel olarak.
Layer iki katmandasın.
Evet.
Çok fazla Photoshop'la mı ilgileniyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır. Bizim inanışımızda üç katman vardır. Layer üç katmanı, zebaniler. Layer iki katmanı, ben ve benim gibi yetkili jokerler ki bunları çok fazla göremezsiniz, çok nadirdir. Layer bir katmanında ise görünmez pembe tek boynuzlu tanrıça vardır. Oraya ulaşılamaz. üç yüz otuz üç senede bir layer katmanı yükseltme etkinliği düzenlenir lejyonlarımız arasında. O etkinlikte başarılı olursanız lejyonunuzu, katmanınızı yükseltirsiniz. Ben Layer iki katmanındayım. Şu an en üst katmandayım.
Peki bu katmana geçiş yaparken nasıl bir tören mi oldu? Sana duyuru mu geldi? Nasıl oldu?
Evet, lejyon arası bir ayin düzenleniyor. O ayinde başarılı olursanız yükseliyorsunuz. Başarısız olanlar alt layer'a düşüyor.
Lejyon dediğin şey tam olarak ne?
Lejyon bir topluluk, ekip olarak düşünebilirsiniz.
Senden kaç tane var?
Benden e, çok fazla yok. Biz nadiriz. Layer iki katmanında olduğum için. Layer üç katmanında zebaniler var. Onlar daha fazla, e, onları daha fazla görebilirsiniz yani daha mümkün. Onlardan dört yüz on iki adet mevcut. Benden sadece yedi adet var şu an Türkiye'de.
Peki diğer o arkadaşlarına görüşüyor musun? Diğer layer'larla?
Evet, iletişim halindeyim.
Neredeler onlar da?
Onlar Türkiye'nin farklı bölgelerindeler. Genellikle İzmir'de yapıyoruz bunu.
Peki sizin dininiz sadece Türkiye'de mi indirildi?
Meksika'da ortaya çıktı bu inanç.
Ortaya çıktı ne demek ya?
Ortaya çıkış bölgesi Meksika. Mesela İslamiyet'in Orta Doğu olarak düşünebilecek olursak benim inanışımda Meksika'da ortaya çıktı. Orada doğdu. Şekillendi, büyüdü ve Türkiye'ye geldi.
Dini inancını sorduğumuzda bize bir attan bahsettin. Pembe boynuzlu unicorn dedin.
Evet.
Peki senin için atlar kutsal mı?
Sadece kendi atımız, yani tanrıçamız kutsal. Diğerleri normal, sıradan bir at.
E form olarak sizin yaratıcınızla aynı formdalar.
Aynı formda değiller. Bizimkinin boynuzu parlıyor ve rengarenk yanıp sönüyor.
Çok ciddiyim. Çok fazla çizgi film izledin küçükken. Ne yaptın?
Hayır, çocukken çok fazla çizgi film izlemedim. Bir iki yaşına kadar ailemle beraber büyüdüm. Daha sonrasında ailem olmadan bir süre büyüdüm bir yerde. Şu anda yurtta kalıyorum.
Dedin ki unicorn'a inanıyorum ve benim tanrım unicorn. Eyvallah, anladık. Sana göre tanrı unicorn. Yani bir pembe boynuzlu at.
Evet, doğru.
Unicorn sende nasıl bir çağrışım oluşturdu da gittin onun içine girdin?
Hı hı. yedi yaşındayken içimde unicorn'un çağrışımını hissettim. O renkleri görüyordum. Mesela siz şu sandalyeye baktığınızda kahverengi görüyorsunuz veya masaya baktığımızda siyah görüyorsunuz. Ben baktığımda ise rengarenk yanıp sönüyor bu masa benim için. Tek renkten oluşmuyor. Birden fazla renk.
Peki bunu bize ispat edebilir misin?
Bunu e, evet size ispatlayacağım.
Şimdi şu masanın yanıp sönebileceğine dair bir delilin var mı?
Hı hı. Var, ben görüyorum şu an onu.
Senin görüyor olman, sana bakarsan pembe boynuzlu atı da görüyorsun. Ona tapıyorsun da hatta.
Evet.
Sana göre sen kaç yaşındaydın?
bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım.
Şuraya not alayım da hatta karıştırmayalım. Nasıl burada yaşını söylerken bize hani öyle atabiliyorsan kolayca masanın da yandığını o şekilde kendince bir uydurma yoluyla söyleyebiliyorsun. Bu masanın bize gerçekten yandığını ispat et bakalım.
İspat, e, bunu size gösteremem. Ben görüyorum bunu yalnızca.
Peki senin tek başına gördüğün şey, bizim görmediğimiz şey doğru mudur değil midir diye tartışılmaz mı?
Tabii tartışılabilir. Onu da e, önümüzdeki programlarda daha yetkili bir dini kişiyle.
Şimdi bak şöyle yapalım. Önümüzdeki programlara, önümüzdeki programlara atıp durmayalım olayları. Ben sana şimdi şunu sormak istiyorum.
Tamam. Okey.
Şu masanın senin gözünde yanıp yanmadığını anlatıyorsun.
Hı hı.
Senin gözünde yanıp yanmadığını bize ispat et bakalım. Ya bu masa yanıyor mu gerçekten?
Şu an e, bunun için tıbbi, bilimsel makineler gerekiyor buraya. Benim beynime bağlamamız lazım ve bir ekrana takmamız gerekiyor monitöre.
Teknoloji bu kadar ilerleyemedi daha. Hiçbir beyni şu an okuyamıyoruz.
Beyin okunmuyor ama dalgaları ölçülebiliyor. O dalgalarla hangi renk gözüktüğünü dalganın yükselişine göre anlaşılabilir.
Dalgaları, dalgalar senin gördüğünü bizim görmemiz şu an mümkün değil. Senin tek başına gördüğün şeyin de doğruluğu olamaz.
Titreşimlerle mümkün aslında. Ama şu an onun için elverişli bir ortamımız yok.
Kankacığım, ispat etmen gereken bir konu bu. Yani burada dört kişiyiz ve sadece senin gördüğün bir şey varsa bu ispata açık bir meseledir.
Hı hı.
Yani bize bizim deli olduğumuzu ispat et bakalım. Biz görmüyoruz. Sen akıllısın madem. Bizi deli olduğumuzu ispat et.
Deli olduğunuz değil. E, mesele görüp görememek. Onu içinizde hissetmeniz gerekiyor sizin.
Senin içinde hissettiğin şey ne?
Benim içimde hissettiğim şey renkler.
Masanın renkli olması gibi.
Evet, unicorn'umun bana yüklediği renkler. yedi yaşımdan beri onu hissediyorum.
Her baktığın yerde unicorn'unu görüyor musun?
Her baktığım yerde zaman zaman görüyorum, evet, çoğu zaman. Daha fazla renklerini görüyorum onun. Onun boynuzundan çıkan renkler.
Peki unicorn sence yaratıcı mı?
Unicorn bir tanrıça.
Tanrıça.
Hı hı.
Peki yaratma kuvvetine sahip bir şey mi?
Evet, boynuzuyla istediği her şeyi yapabilir.
Yani sen seni yaratabilecek bir zatı gözlerinle gördüğünü söylüyorsun, doğru mu?
Hissettim onu.
Hissettin. Şimdi şu an mesela ben de senin deli olduğunu hissediyorum.
Duygusal olarak gördüm. Hissedebilirsin, evet, muhtemel.
Bu doğruluğu tartışılacak bir şey değil mi?
İlla ki, ama her inanış da böyle değil midir? Ben mesela Unicorn'un oğluyum. Bana kendini gösterdi. Ben bunu size yaymaya geldim buraya. Diğer inanışlarda da bu, bu şekilde. Kendini birine gösterir, onun oğlu olduğunu söyler veya elçisi olduğunu söyler. O da size bunu kanıtlamak için dünyevi bedende dünyaya gönderilir. Ben de aynı şekilde dünyaya geldim.
Peki sen az evvel dedin ki ben unicorn'un oğluyum.
Evet.
Yani senin annen bir at, öyle mi?
Bu benim My Little Pony hayatımdaki yaşamımdan bahsediyorum.
Gerçekteki annen nasıl birisi?
Dünyevi hayattaki annem normal bir insan.
Onda boynuzu falan var mı?
Fiziksel bedende. Hayır, yok.
Sen Tanrı'nın oğlu olduğunu nasıl kanaat getirdin bu duruma?
Tanrıçanın oğlu olduğumu bu inançta yedi yaşındayken gözüken ilk insan onun oğlu oluyor. Ve bana kendini gösterdi renkleriyle. Bana oğlu olduğumu söyledi ve ben de onun için şu an yaymak için uğraşıyorum bu inancı. İnanırsınız, inanmazsınız. Bu ayrı bir mesele. Herkesin kendi inancı. Ben sadece bilgilendiriyorum sizi.
Baban nerede?
Babam yok. Babası olarak dünyaya geldim. Sadece Tanrıça var ve o beni dünyaya getirdi.
Senin bu anlattığın tam Hazreti İsa ile aynı şey.
Bilmiyorum yani, olabilir inanç.
Şimdi merak ettiğim bir mesele daha, hani bir şeyler konuşmak kolay, arkasını doldurmamak çok zor. E, şu an sen doldurmadığın için de konuştukların bir nevi Hristiyanlığı lekelemeye gidiyor, İslam'ı lekelemeye gidiyor ve bu durumda ve bu durum bence saygısızca bir durum.
Yok, asla alakası bile yok. Yok yok, saygısızlık yapmıyorum.
Yani lütfen bu konuda saygısızlığın varsa bunu da bize bildir. Hani biz seni saygısız biri olarak görelim ve üzülmeyelim.
Asla bir saygısızlığım yok. Asla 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 bir saygısızlığım yok. Her inanca saygım var. Aynı şekilde ben de saygı bekliyorum diğer inananlardan.
Ben aklıma yatan şeye saygılı olmak istiyorum aslında. Sorduğum sorularda bundan dolayı aklıma yatmalı ki sana inanayım ve sana mantıklı yaklaşayım.
Hı hı.
Yüzündeki, kıyafetlerindeki işaretler falan, bunların özel bir anlamı var mı?
Evet var. Bunlar unicorn'un renklerini temsil ediyor. Kollarımda, üzerimde, yüzümde her renkten var. Ve unicorn'un boynuzundan çıkan yedi rengi temsil ediyor aslında. Olayı bu şekilde.
Gözündeki çizgiler neyin nesi?
Gözümdeki çizgiler e, onun oğlu olduğuma dair bir kanıt aslında. Ben Layer iki katmanında olduğum için iki katmandan oluşuyor çizgilerim. Zebaniler Layer üç katmanında ve çizgileri tektir. Buradan anlayabiliriz aslında kanıtı.
O zaman ben de çizsem yüzüme, ben de o zaman senin dediğin gibi olacağım.
Hayır, öyle bir şey değil tabii ki. Evet.
Ne, ne tür filmler izliyorsun?
Ya şu sıralar film izlemiyorum açıkçası ama her türlü izlerim. Genelde korku ve bilim kurgu.
Belli.
Sana göre yaratıcı var mı?
Tanrıça var, evet.
Peki Tanrı niye yok o zaman?
Neden Tanrı oluyor da tanrıça olamıyor?
Şimdi burada cinsel eşitliğe falan gidersek mevzu bayağı gider yani.
Yok, cinsel ilişkiye gitmeyeceğim tabii ki ama ya eşitliğe gitmeyeceğim tabii ki.
İlişki demedim ha, eşitlik değil.
Ama yani tanrıça benimki. Benim inancım da böyle.
Yani sen Tanrıça inanıyorsun. Tanrı da değil senin inandığın.
Tanrıça, evet.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Her gelen satanist bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Ve her gelen satanist ya da başka bir inanca sahip birisi kendince bir şey anlatıyor. Senden bir hafta önceki arkadaş konuk olduğunda da o da başka bir olay anlattı. Elçiyim dedi, peygamberim dedi vesaire.
Onu da açıklayacağım birazdan.
Yani içlerinde birbiriyle çelişmiş insanların bir araya gelip böyle bir şey anlatması çok garip değil mi yani?
Evet öyle. Her inançta olduğu gibi bizim içlerimizde de çelişen insanlar oluyor birlikte birbiriyle. Bu insanlar
Ya bizim mesela inancımızda çok fazla çelişme durumu söz konusu değil. Ufak tefek şeyler. Bu kadar büyük ayrılıklar yok yani.
yani her inançta oluyor aslında. Mezhep ayrımı gibi düşünebilirsiniz bunu aslında. O arkadaşımız e, uçan tek boynuzlu pembe at inancını yanlış şekilde anlattı. Lekeledi. Uçan tek boynuzlu at onu lanetliyor şu an. Geçen haftaki arkadaşımız çok yanlış bir şekilde anlattı inancımızı. Bizi yanlış tanıttı.
Annem mi söyledi böyle söyledi diye?
Evet, o layer üç katmanında olduğu için daha bilgisiz bu konu hakkında ve birazcık satanizmle birleştirdi onu. Ama bizim satanizmden ayrı bir inancız tamamen. Satanizmden ayrılıyoruz yani o konuda.
Yaratıcınla görüşebiliyor musun peki?
Yaratıcımla görüşebiliyorum, evet, iletişim kuruyorum. Metafiziksel olarak. Onu kafamın içinde hissediyorum ve renklerini görüyorum.
Nasıl oluyor bu durum?
Nasıl oluyor? Görüyorum işte. Mesela bir yerde otururken bir yere bakıyorum. Böyle rengarenk. Daha sonra onun olduğunu anlıyorum.
Hiçbir doktora gittin mi gözlerinle alakalı?
Yok, gitmedim. Gözlerimde bir problem yok. Ehliyet alabildim. Orada kontrol ediliyor.
Peki gözlerinden hariç bir doktora gitti mi? Psikiyatri mesela.
Yok, gitmedim. İhtiyaç duymadım ya.
Belli. Yaratıcınla görüştüğünden bahsettin. Yaratıcının elçilerinden bahsedelim biraz da peki.
Hı hı.
Yaratıcının da aynı bizim İslam'da olduğu gibi elçileri, peygamberleri var mı?
Beni düşünebilirsiniz aslında. Layer iki katmanında olduğum için Tanrıçadan sonra en yetkili kişi benim. Ve nadir kişilerdenim. Size bu inancı yaymaya geldim. Anlatıyorum. İnanırsınız, inanmazsınız. O sizin takdiriniz. Ben sadece buraya e, tebliğ etmeye geldim.
Layer ikidesin ve diyorsun ki ben üst kademelerden bir tanesiyim.
Evet, en üst kademedenim.
Tanrı'yla direkt görüşebiliyorum dedin yani.
Kafamın içinde onu hissediyorum, evet.
Kafanın içinde Tanrı'na bir şey söylediğinde seni duyuyor mu?
Kendi düşüncelerim mi?
Herhangi bir şey mesela. Bir istekte bulunuyor.
Bir şey söylememe de gerek yok. Onu aklımdan geçirsem o duyar. Çünkü Tanrıça yani. Sınırsız.
Tamam.
Unlimited.
Tam şimdi aklından geçir ve kendini bize ispat etsin o zaman.
Nasıl edebilirse kendini ispat.
Bunu Tanrı mı soruyor, sen mi soruyorsun?
Bir tanrı veya tanrıça kendini gösterirse ona herkes inanır. Ama göstermezse sadece gerçek inananlar onun takdirini kazanır ve onun yolundan gidebilir. Tıpkı diğer dinlerdeki gibi.
Mesela ben Tanrı'ma, benim Tanrı'ma inanmamdaki asıl gaye dünyanın sistemiyle alakalı.
Hı hı.
Şu anda bilimin Kur'an-ı Kerim'in tasdikliyor oluşundan ben şu an Kur'an-ı Kerim peşinden koştura koştura gidiyorum. Yani bizim inancımız aslında tartışmaya çok açık bir inanç değil. Çünkü her şey apaçık. Ama sizin hiç açık olan bir şeyiniz yok. Kafanızı çevirdiğiniz yerde bir renk görüyorsunuz ve o rengin size Tanrı'nın gösterdiğini düşünüyorsunuz. Ben yatağa yattığımda gözümün önünden bir şeyler uçuşuyor. O zaman benim Tanrım da o diyebilirdim. Ya da işte bakın Allah bana kendini gösteriyor.
Tabii hemen bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Ee, bu dünyayı görüyoruz, kainatı. Kusursuz bir şekilde dizayn edilmiş, tasarlanmış. Her şey yerli yerinde gibi gözüküyor. Bunun sence de bir yaratıcısı olmaması normal olmaz mıydı? Yani tuhaf olmaz mıydı? O yüzden benim tanrıçam gerçek. Böyle kusursuz bir evren yarattı, kainat yarattı. Biz de ona inanıyoruz.
İnancının arkasını dolduramıyorsun ama.
İnancının arkasını dolduramıyorsun derken, yani bizzat bana gözüktü, ben bunu söylüyorum. Daha ne olabilir ki?
Bu bir delil mi sence?
Bence delil. Yani zamanında dinlere bakacak olursak hepsi bu şekilde bir kişiye gözüküyor ve o onu yayıyor, tebliğ ediyor.
Peki kutsal bir kitabınız var mı mesela?
Hayır, bir kitabımız yok. Sadece tanrıçamız var dediğim gibi. O şekilde işliyor işler.
Sizi, size bilgi nereden geliyor?
Bilgi direkt tanrıçamdan bana ulaşıyor direkt olarak. Hiçbir aracı veya farklı bir şey olmadan ortada bilgi değişmeden kesin ve net bir şekilde bana ulaşıyor.
Sen peki bilgi geldiğinde yaymakla mı görevlisin?
Evet, tebliğ ediyorum onu şu an sizlere.
Şu ana kadar bir tebliğ falan görmedik.
Yani ben şu an yayıyorum aslında. Siz onu gece düşüneceksiniz. Gece üç kırk yedide gerçek olduğunu göreceksiniz. Sizin de gözünüzün önünde yanıp sönecek renkler.
Tam o saatte uyuyor olacağım bu arada.
Uyumanız bir şey değiştirmiyor. Bilinçaltınızda yanıp sönecek.
Tanrınla bir anlaşma yaptın mı hiç?
Tanrımla bir anlaşma e, yaptım. Onun oğlu olduğum için dünya bir bedende onun inancını yaymakla mükellefim. O inancı yaymaya çalışıyorum şu an. Karşılığında onun oğlu olmaya hak kazandım. O beni seçti, görevlendirdi. Ben de doğurmadı.
Sonra doğurdu mu?
Ee, bu dünyaya getirdim. My Little Pony hayatıma, yani ruhuma kattı beni. Zaten ben bu bedendeydim. Sadece benim ruhuma üfledi. Ve My Little Pony yaşamım ortaya çıktı. sekiz yüz on üç senedir ben yetkili olarak Layer iki katmanında çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım. sekiz yüz on üç senedir Layer ikideyim. Layer üçteydim eskiden. Layer ikiye çıktım. üç yüz otuz üç senede bir e, layer yükseltme etkinlikleri oluyor. Onlara katılan arkadaşlar yükselebiliyor. Siz de katılabilirsiniz isterseniz.
Çocukluğunu hatırlıyor musun?
Çocukluğumu evet hatırlıyorum. Ee, bir iki yaşına kadar ailemle beraber kaldım. Tepecik, İzmir Tepecik diye bir yerde büyüdüm. Bilenler bilir, annem beni böyle bir iki yaşındayken yere koyamıyormuş. Yerde böyle böyle kol kadar lağım fareleri oluyormuş evin içinde. Tepecik tuhaf bir yer birazcık yani. Bilenler vardır. İzmirliler çıkacaktır.
Belli canım, küçükken çok ağır bir trajedi yaşamışsın zaten de.
Daha sonra bir süre ailemsiz büyüdüm. İlkokula kadar vesaire.
İlkokulda imam olmak istiyordum. Şu an üniversite okuyorum ve uçan pembe tek boynuzlu unicorn'a inanıyorum.
Bu saydıkların bin dokuz yüz sene önceki hayatın mı?
Hayır, dünyevi hayatım.
Peki bin dokuz yüz sene öncesini hatırlıyor musun?
bin dokuz yüz sene öncesini evet hatırlıyorum.
Bir örnek ver bakalım.
Savaşlar vardı her yerde.
Çok basit bir örnekti bu.
Savaş vardı. Birileri kazanıyordu, birileri kaybediyordu.
Bunu ben de sana söyleyebilirim. Yaşamama gerek yok.
Ama ben yetkiliyim. Layer ikideyim. Bana inanırlar bizim inancımızdakiler.
Sizin inancınızdakilere de sana da Allah akıl fikir versin diyorum. <laughs> Ailen senin bu duruma geldiğini görünce küçüklüğünde imam olmak isteyen bir gencin şimdi tek boynuzlu ata inanması halini gördüğünde ailen ne tepki verdi?
Hı hı. Haliyle e, kızgınlardır bana, sinirliler. Çünkü onların da kendilerine göre anlıyorum onları da. Türkiye'de doğup büyümüşler, bu toplumda doğup büyümüşler ve toplumun coğrafyasına bakacak olursak yüzde doksanlık bir kısım Müslüman. Yani aslında çoğu sözde Müslüman ama yüzde doksanlık bir kısım Müslüman olarak ele alabiliriz. Onlar da o Müslüman kısmının içinde olduğu için birazcık kapalılar böyle şeyler aslında. Çok kızgınlar yani. Öyle. Ya biraz aram bozuk ailemle.
Görüşüyor musun onlarla?
Evet, görüşüyorum ara ara.
Onlara da söylüyor musun ben işte özel seçilmiş insanım falan?
Evet, biliyorlar benim böyle olduğumu.
Annen diyor mu? Hayır oğlum seni ben doğurdum onlar değil diyor mu?
Annem zaten dünyevi hayatta doğurdu beni, doğru. Ama My Little Pony hayatımda farklı bir yaşantım var.
Seçilmiş birisi olduğunu iddia ediyorsun.
Evet.
Neyine göre seni seçtiler? Yani sen olsan kendini seçer miydin?
Seçerdim. Çünkü tebliğ etmekte çok başarılıyım. Beni seçmiş ki ona inanacağımı bildiği için, içimde hiçbir kuşku olmadığı için, ona küçüklükten beri gönül ferahlığıyla inandığım için beni seçmiş. Seni de seçebilirdi. Ama seçmedi.
Allah razı olsun seçmediği için. <laughs> İnsanlar senden korkuyor mu?
Evet, çoğu zaman korkuyor insanlar benden. Ee, bir metroya binerken veya yolda yürürken yol açılıyor insanlar ve gidiyoruz yani.
Bu neyden kaynaklanıyor?
Bilmiyorum yani, ben de onlar gibi biriyim aslında.
Belki de Tanrı açıyor sana yolları.
Olabilir, bilmiyorum. Onun hakkında bir tebliğ gelmedi.
Tebliğ nasıl geliyor?
Tebliğ gelmesi şöyle oluyor. Sürekli pembe renk yanıp sönüyor gözümde. Normalde bir yere baktığımda, mesela masaya baktığımda dediğim gibi her renk yanıp sönüyor gözümün önünde.
Peki bu dünyada başka yerlerde var mı bizim bilmediğimiz?
Evet, Meksika'da bu inanç daha yaygın. Türkiye'de olduğunun üzerinde yaklaşık yedi kat.
Uyuşturucu serbest galiba orada.
Yok, onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Oradaki insanlar daha seçilmiş sanırım. O yüzden Tanrıçamız onları daha çok kutsuyor.
İnancında günah ve sevap anlayışı var mı?
Şöyle, inancımda günah ve sevap anlayışı yok. Ama iyi bir insan olmanız sizin için yeterli. Günümüzün ahlak kurallarına göre. İlk yedi yaşındayken hissettim. İçimde hissettim. Doğdu böyle. Bir şeye bak- baktığımda yanıp sönüyordu. Dedim ki bu pembe unicorn tanrıcası ya.
Neredeydin o anda?
O anda neredeydim?
Akıl hastanesi falan.
Yok, yedi yaşındayken gitmedim akıl hastanesine ya.
Kaç yaşında gittin?
Henüz gitmedim.
Bence gitmelisin.
İhtiyacım yok.
Sana göre. Hiçbir deli ben deliyim demez ki zaten.
Aynen öyle. Yani kim akıllı ki aslında Türkiye'de bakacak olursak.
Bu çok büyük bir iddia şimdi.
Da Aziz Nesin'in de dediği gibi bence. Ben de öyle düşünüyorum. Yani.
Aziz Nesin de mi sizin lejyondan yoksa?
Yok, bizim lejyondan değil ama severim kendisini.
Hiç uyuşturucu madde kullandın mı?
Hayır, hiç kullanmadım. Sigara vesaire de kullanmıyorum. Bizim inancımızda Tanrıçamızın bize bahşettiği vücuda sahip çıkmakla görevliyiz ve o yüzden zarar vermemiz pek mümkün değil. Buna sağlam inananlar gerçekten. İlla ki zarar verenler vardır. Onları en kötü şekilde cezalandıracak. Onları lanetliyor.
Lanetlemek nasıl oluyor peki sizde?
Lanetlemek artık eşyaları renkli bir şekilde göremiyorlar. Rengarenk göremiyorlar. Tek renk. Tüm dünyayı siyah görüyorlar. Siyah hapsolmuş şekilde. Aynı burası gibi. Kapkaranlık. Simsiyah.
Seni renkte görmen neyi değiştiriyor?
Tanrıçamın yanında olduğunu hissediyorum. Ama sen göremediğin için mesela şu an e, o dünya inanca inanmadığın için Tanrıça senin yanında değil.
Çok şükür. Asıl amacın nedir?
Asıl amacım dediğim gibi tebliğ, biraz da insanları uyandırmak bazı şeylerde, konularda. İnsanlar çok fazla körü körüne bağlanıyor inançlara. Birbirine saygısızlık yapıyor. Bu yolda adam öldürüyorlar. İşte kötü hakaret ediyorlar, tehditler savuruyorlar. Bu videonun altına da gelecek eminim, binlerce gelecek. Tehdit edecekler, kötü sözler, hakaretler, yani bilmem belki bir şeyler bir şeyler daha. Onlara tek söyleyeceğim yani ben senin dinine, inancına saygı duyuyorum. Sen de benimkine duy. Leküm dinüküm ve liye din. Senin inancın sana, benim inancım bana diyorum.
Birazdan Allahu Ekber diye bağıracağını hissettim. Peki sen öldüğünde neyle karşılaşacaksın?
Hiçbir şeyle karşılaşmayacağım. Sonsuz bir yok oluş. Büyük uyku diyebiliriz aslında buna.
Yani bu dünyadaki adaletsizlikler son uykuyla öyle kapanacak mı?
Evet. O yüzden bu dünyada adaletsizliklere dur demeniz gerekiyor. Öbür dünyada nasıl olsa hakkımı alacağım, sonsuza kadar bir cennet yaşayacağım deyip hiçbir şey göz yummayın. Tüm adaletsizliklere gözünüzü açın ve ses, tepki gösterin. Her konuda böyle. Okulda, hayatta, demokraside, sosyal yaşamınızda. Bu arada Efe Aydal'a da buradan selam olsun.
En azından size yakın birisini söyledim bu sefer.
Efe Aydal evet, saygı duyulabilir birisi. Öyle düşünüyorum ben. Ee, yakında da bizim lejyonumuza katılacağına eminim. Efe Aydal, My Little Pony lejyonu seni bekliyor. Bizimle iletişime geç.
Koca istiyorum gel beni al gibi oldu bu da. Dininizde büyü ve metafizik alem var mı?
Büyü ve metafizik alem var. Hatta ben sonraki programlarda yanında büyü getirebilirim. Bu büyüleri sunabiliriz sizlere. O zaman gerçek mi, uydurmaca mı, kandırmaca mı, troll mü herkes anlamış olur.
Sonraki programlar için dört adet iksir getireceğim, büyü ve bunları burada deneyebiliriz. İstediğiniz birisi varsa onunla beraber. Ve iddia ediyorum ki onlardan birisi zehirli. İçerseniz otuz yedi dakika içinde sonsuz bir uykuya dalarsınız. Ama panzehiri de bende, korkmanıza gerek yok yani.
Peki senin bir inancın var, pembe boynuzlu bir at var ve sizi kendinize çekiyor. Gelin bana gelin, katılın bana gibi renkler gösteriyor size.
Hı hı.
Neden bu kadar az sayıdasınız? Sizden niye fazla yok?
Çünkü gerçekler yavaş yavaş yayılır. Hakikat yavaş yavaş yayılıyor. Meksika'da ortaya çıktı ve hızla ilerliyor. O yüzden şu an sayımız az olabilir ama yakında yaklaşık olarak iki bin yirmi altı Ocağın on sekizinde sayımız on üç milyona ulaşacak. Sadece Türkiye için konuşuyorum.
Tarih kaç dedin?
iki bin yirmi altı Ocak on sekiz.
Aklında sorun olduğuna dair şüphen oldu mu hiç?
Şimdiye kadar hiçbir şüphem olmadı. Aksine benim hakkımda böyle düşünen insanlar neden böyle düşünüyor hep merak ettim. Çünkü onların inanışları da veya yaptıkları şeyler de bana mantıklı gelmiyor. Ben de onlar hakkında aynısını düşünüyorum yani.
Peki Unicorn adını nereden çıkarttın? Yani Meksika'da doğan bir e, tanrı Unicorn olarak adını size nasıl bildirdi?
Evet.
Niye İngilizce isim mesela?
Ya Unicorn'u ben kullanıyorum. Tek boynuzlu at demek uzun olduğu için. Aslında İngilizcesi Invisible Pink Unicorn, yani I P U diye kısaltabiliriz bunu. I P U olarak geçer.
Bu ismi sen mi koydun yani?
Hayır, ben koymadım. Ya, bu inanışın ismi bu. Bu arada bunu da buradan herkese söylüyorum. Ee, şeytanla işim yok bilesin. Tanrı'nın yanında meleğim.
Kamyon arkası sözlere benziyor burada.
Satanizmden ayrılıyoruz yani, onu söylemek istedim açıkçası.
Taktığın kolye neyi ifade ediyor?
Taktığım kolye aslında Petrus Hacı olarak geçiyor. Dinleri reddetmek olarak olabilir. Yani dinlere inanmıyorum aslında. Sadece Tanrıça inanıyorum, Tanrı'ya.
Kollarındakilerini çözmek istiyorum da mesela ellerine bakıyorum, birçok yüzük var.
Hı hı. Evet.
Koluna bakıyorum, zincirler var. Nedir anlamları?
Anlamları şöyle söyleyeyim.
Ce- cehenneme hazırlık. Zincirler bulmaya başlamışsınız zaten.
Yok, bizde cehennem yok.
<laughs> Cehennem yok mu?
Bizde yok. Yani bizim inancımızda yok. Yani cehennem, cennet cehennem yok. Yani sonsuz bir uyku dediğim gibi öldükten sonra. Bunların anlamı ise şu siyahlıklar, sizin gördüğünüz renkler ve lanetlenenler. Dünyayı sadece siyah görürler. Gözlerine bir perde iner. Ben perdesizim. Gözlerinde perde olanlar siyah bir şekilde dünyayı görürler. Siyah, siyah, siyah. Ama ben kırmızıyım. Efendinin renginden daha koyu bir tonundanım. O yüzden kırmızı da var benim harmanımda. Burada kullanıyorum. Ben renkli bir şekilde görüyorum dünyayı. Bu da ters aç yine inanmadığımız için.
Geleceği tahmin edebiliyor musun?
Geleceği evet tahmin edebilirim.
Geleceği görebiliyorsun yani.
Görebiliyorum evet.
Bu programı yapacağımızı biliyor muydun?
Bu programı yapacağımızı evet biliyordum. Bir ay öncesinden geldi bana.
Şu an tam böyle ağzına bir tane şaplatıp <laughs> hani bunu görebildim mi diyesim var ama. Neyse, kurallara aykırı.
Böyle düşündüğünü biliyordum. Mesela bunu görmüştüm. O yüzden şaplatacak olsan çekilirdim.
Deneyelim mi?
<laughs>
Allah'tan şu an YouTube yeraltı kanalında böyle şeylere izin vermiyoruz. Ama bir sonraki bölümde tekme tokat gireceğim sana.
Şiddet.
<laughs> Peki kanka, dinlediğim kadarıyla e, Müslümanlık inancına biraz daha sarıldım.
Hı hı.
Çok şükrettim Allah'a. Ya Rabbi dedim, hani en azından bize akli melekeler noktasında yardımcı olmuşsun. Vallahi bak çok ciddiyim. İnşallah sana da aynı şekilde iş zuhur eder. Çünkü sen de genç bir kardeşsin. yirmi yaşındasın. Ee, inanıyorum ki eksikler var hayatında. İşte trajedi yaşamışsın küçükken, o çok belli. Bunları aşıp doğru yolu bulabilirsin diye umut ediyorum. En azından hani toplumun içerisinden aykırı olup çıkıp işte ben e, pembe boynuzlu bir ata inanıyorum. Hatta onun evladıyım, oğluyum demen de çok büyük mesela bir ilginç olay. E, ama bunun farkında da değilsin yani. İşin garibi.
Sözünüzü balla kesiyorum. Eminim İsa zamanında İsa da aynı şeyi söylediğinde insanlar böyle düşündü. Ama gerçek inancım bu olduğunda herkes şok olacağını biliyorum ve o zaman anlayacaksınız haklı olduğumu. Sadece içinizde doğmasını bekleyin ve sonraki program için bekleyin. Gece üç kırk yedide bu programı izleyen herkes için içine bir şey doğmasını sağlayacağım. Sadece bekleyin.
Allah yar ve yardımcın olsun inşallah. Rabbim sen gibi olanlara da aynı şekilde yardımcı olsun. Diyecek hiçbir şey yok.
Kullandığım şampuanı sormuşlar mı?
Kanka daha çok hangi tür uyuşturucuları kullanıyor onu sormuşlar. <laughs> Peki ben ne düşündüğümü biliyor musun?
Senin şu an ne düşündüğünü bilemiyorum. Çünkü çok fazla karamsarlık var burada. Çok fazla siyah var. Ben renkli görsem de siz bunları siyah görüyorsunuz. O yüzden düşüncelerinizi okumamı engelliyor.
Oğlum ben sana soruyorum zaten. Ben sana soruyorum. Sen benden ne düşündüğümü görebiliyor musun?
Görebiliyorum ama bunu açıklayamıyorum. Çünkü siyah var, bir kat var.
Ben şu an senin hakkında ne düşünüyorum?
Şu an benim hakkımda geleceğin elçisi olduğumu ve gerçek inancı yaymaya geldiğimi düşünüyorsun. Eminim ki üç buçuk ay sonra sen de bizim inancımızda olacaksın. İçine doğdu şu an ve sorgulamaya devam ederek pembe tek boynuzlu tanrıçanın gerçek olduğunu öğreneceksin. Eminim buna.
Halbuki ben saçmaladığını düşünüyordum.
Saçmaladığımı düşünemezsin çünkü
Saçmalamıyorum de de yıkılayım şuraya.
saçmalamıyorum.
Bu da saçmalamaydı bu arada. <laughs> İyi bakalım. Kanka çözemedik seni. Ee, gençlere bırakıyoruz, izleyiciye bırakıyoruz. Dostlar siz çözün, ben çözemedim. Ve aynı zamanda ailelere sesleniyorum buradan. Evlatlarınızın ne izlediğini, ne baktığını, ne ettiğini bilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü evlatlarınız sizler daha e, onlara bir şey anlatmaya çalışıyorken onlar aslında izledikleri filmlere etkilenip bu şekilde gelebiliyorlar. Adam boynuzunu da almış gelmiş ya. <laughs> Dostlar, gördüğünüz üzere bir genç kardeş çok fazla bir arayışta, bana sorarsanız yaşadığı şeylerden kaynaklanıyor. O yüzden evlatlarımızın ne izlediğini, nereye gittiğini, ne yaptığını, ne ettiğini mutlaka bakın ki onlar böyle saçma hale girmesinler. Yüzüne karşı söylüyorum.
Bana soracak olursanız da, kusura bakmayın bölüyorum. Evlatlarınızı birazcık serbest bırakın. Çok fazla boğduğunuz için insanlar dinden bunalıyor ve kendini dinin dışına atmaya çalışıyor. Birazcık özgür bırakın sadece. Kendi inançlarını veya düşüncelerinin doğru yolunu bulacaklardır, eminim buna.
Haklı bir serzeniş. Yani sonuç olarak çok fazla bunaltılmış bir arkadaşın geldiği hali görüyorsunuz o zaman. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşabilmek ve görüşebilmek ümidiyle sizleri alemlerin en yücesine, Yüce Allah'a emanet ediyorum.